Hoş geldin. Bu videoda bir oyun testi yapacağım ve sizler için bazı performans tüyoları paylaşacağım. X70. Öncelikle performans tüyolarını paylaşayım. Gerçekten yapmayı düşünmeniz gereken ilk şey telefonunuzda ayarları açmaktır. Daha sonra aşağıya doğru kaydırarak pil kısmına gelin ve performans modunun yanındaki geçiş düğmesini aktif hale getirin. Bu şekilde kendinize en iyi oyun deneyimini sağlamış olursunuz. Ama bunu daha da geliştirmek için bu telefonda önceden kurulu oyun merkezini kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Böylece sadece cihazın performansını daha da artırmakla kalmaz, aynı zamanda yalnızca oyun merkezini kullanarak erişebileceğiniz çeşitli diğer özelliklere de sahip olabilirsiniz. Oyun merkezinde benim bölümüne gidin, ardından yüklü oyunlara geçin. Sonra indir seçeneğini seçin. Eğer burada oyunlarınızı göremiyorsanız endişelenmeyin, yine de bulabilirsiniz. Tam burada bulunan bu arama çubuğunu kullanarak bulabilirsiniz. Bazen oyunlarınız cihazınızdaki Play Store ile iyi senkronize olmayabiliyor. Yine de oyun deneyimini kullanabilirsiniz. Ve yapmanız gereken ilk şey ekranın sol üst köşesinden oyun yöneticisini kaydırmak ve ardından burada dengeli modu oyun moduna çevirmektir. Bu şekilde oyun deneyiminizi daha da geliştireceksiniz. Şimdi bir oyun testi yapalım. Burada gördüğünüz gibi FPS göstergemiz var ve şu anda 59'da duruyor. Oyuna başlamadan önce hemen ayarları açayım ki size birazdan gösterebileyim. Ayarlar, grafikler ve gördüğünüz gibi burada daha iyi grafik ayarlarımız var. Daha fazlasını görmek isterseniz burada mevcut. Şimdi bunları kapatalım ve oyunu başlatmayı deneyelim. Sadece modu değiştireyim. Hemen biraz bekleyin lütfen. Ve maçı başlatalım. Arayalım. Bir şey bulana kadar bekleyelim. Yeterince hızlı olmalı ama belki sizin için hızlandırırım. Tamam, oyun başlayana kadar bekleyelim. Tamam aşkım, işte oyun başlamak üzere ve gördüğünüz gibi grafikler oldukça akıcı. Tüm geçişler oldukça akıcı ve FPS de yeterince stabil. Tamam aşkım.
Aa, hiç umursamıyorum bile. Paraşütün nasıl açılacağını bile bilmiyorum. Tamam aşkım, otomatiktir. Tamam aşkım ve gördüğünüz gibi oyun oldukça stabil. Geride kalmıyor. Hiçbir donma yok. Her şey oldukça akıcı. Takım arkadaşlarım şu anda beni duyabiliyor mu emin değilim. Ama eğer duyuyorlarsa onlara selam söylemek istiyorum. Tamam. Ve işte ilk düşman, sanırım onları yani bitirmelerine izin vereceğim. Her ne sebeptense bunda pek iyi değillermiş gibi görünüyorlar. Tamam. Ah, bu üzücü. Yani temelde gördüğünüz gibi bu oyun bu cihazda gerçekten iyi çalışıyor. Bu telefonda. Tamam aşkım. İşte bu. Sanırım bu maçın testini artık bitirebiliriz. Şimdi test için hazırladığım diğer oyun olan Asphalt Legends'ı oynamayı deneyelim. Hadi başlayalım. Tamam aşkım. Yüklenmesini bekleyelim ve yarışın büyük başlangıcına doğru hızla ilerleyeceğim. Grafikleri size göstermem gerektiğini unutmuşum. Tabii ki oyun ayarları, grafik ayarları. Tamam, hadi. Hayır, aslında 60 FPS kullanalım ki ne olacağını görebilelim. Cihazımızın bize göstermesi gereken şey, tamam aşkım, oyunu yeniden başlatmam gerektiğini söylüyor. O yüzden hemen yapayım. Tamam, şimdi 60 FPS'te yüksek kalite ayarlarını kullandığımı görebilirsiniz. Yani temel olarak en yüksek ayarlar. Hadi oyuna başlayalım. Şimdi bizim için nasıl gidiyor bir bakalım.
Bu oyunu en son ne zaman oynadığımı hatırlıyorum. Aslında hatırladığım kadarıyla bu oyunu oynamak için hiçbir şeye basmanıza bile gerek yok. Bir şey değişti mi emin değilim ama genel olarak her şey oldukça aynı görünüyor. Yani önceki oyundakiyle aynı demek istiyorum. Yine de oyun kalitesi oldukça akıcı. Nedense grafikler bana çekici gelmiyor ama belki de Android oyunlarını çok fazla oynamadığımdandır. Ama gördüğüm kadarıyla açıkçası FPS genellikle 59'da kalıyor. Hiçbir donma olmadan. Az önce fark ettim ki varmış. Muhtemelen burada telif hakkı olan müzik var. Tamam, o zaman ben bu oyunu daha sessiz oynayayım. Tamam. Ve ayrıca gördüğünüz gibi sonuçlar da böyle. Yani bu telefon hakkında size söyleyebileceğim temel şey, istediğiniz herhangi bir oyunu sorunsuzca oynayabileceğiniz ve FPS'in her zaman sabit kaldığı, hatta Asphalt veya PUBG Mobile gibi grafik açısından oldukça talepkar oyunlarda bile, yüksek grafik ayarlarında bile grafikler yine de FPS yüksek ayarlarda bile oldukça yüksek kalıyor. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün ama bize bir beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.